Hoş gördük benim güzel halkım. Bugün sizlere ben Ulu Borçalımın baş geçit mahalının sazlı sözlü aşklı şairli güzel tebiyatlı güzel insanları olan Hamamlı elinin güzel yazarlarından biri Çoban Musa'nın hazırlığından güzel bir şiir paylaşıram sizlerle benim ezleri. Şair yazır ki atamın, anamın yurdu yuvası. Ağzımdaki şirin dilim hamamlı. Canlara dermandı suyu havası. Etirli çiçeğim gülüm hamamlı. Görnemden nadelin kaşı gözeldir Elimin torpağı daşı gözeldir Serin bulakların başı gözeldir Dan ayım, günüm hamamlı Çoban Musa gel yazma yana yana Arif olan gerek seni tam gana Səni atıb getmərəm heç bir yana. Ölsəm də qoy burada ölüm hamamlı. Ölsəm də qoy burada ölüm hamamlı. Sağ olun dostlar, var olun dostlar.